Telefon çok yakıyor. Yeni aldığım telefon çok yakıyor. Kontürü. Önceki telefonum vardı.
Düşüyor.
Ba yavrum bir düğüne bir düğüne yavrum. Ya bu saatte arıyorum ben de kontürüm bittiği için. Arkadaşın hattına taktım. Şimdi bu eski telefonum vardı. otuz üç on. otuz üç on. Bu telefon yeni aldığım telefon oranla az yakıyordu. Tüp mü taktıracak buna? Ne edecek ya?
Yaktığı nedir?
Nasıl?
Neyi yakıyor anlayamadım.
Kontürü çok yakıyor.
Anlıyorum da bu durum telefonla ilgili bir durum değil. Hatla ilgili bir durum. Hattınızda e, hangi telefona takarsanız takın hattınızı, bununla ilgili standart ücretlendirmesi var.
Hattı. Bak hele bak hele. Ne diyeceğim onu dedi. Ama telefon otuz üç onudu. otuz üç onda aç yakıyordu. Bu yeni aldığım gibi telefonda daha çok yakıyor. Yani çok yakıyor. Tüp mü takacak? Ne diyecek?
Bununla ilgili olarak maalesef ki bir şey yapamıyoruz. Sonuçta hattınızı
Niye yapamıyorsun? Ne kurduk orayı?
efendim,
Niye yapamıyorsun işte?
şu anda sistemsel nedenden dolayı zaten işlem yapamıyoruz.
Neyden dolayı?
Sistemsel nedenden dolayı.
Köyden arı yok diye böyle yapıyorsun ya. Köyden arı yok diye böyle yapıyorsun. Bana bak hele, ismin ne senin?
Benim ismim Özge.
Kim?
Özge.
Özge, sen Abdullah Bey'in oğlu musun?
Efendim?
Yavrum kızım Özge bak, köylüyük biz. Her zaman kontür yükleyemiyor. Bu telefon çok yakıyor. Tüp mü taktırak, ne edecek? Bir akıl ver. Önceki telefonum, yani iki gün önce kullandığım telefon az yakıyordu.
Böyle bir şey mümkün olamayacaktır.
Nasıl ya? Peki bir şey diyeceğim. Bak ben bir durum anlatayım, bir durum. otuz üç on var iken bende. Şimdi diyelim hısmım aradı beni. Selam aleyküm dedi. Selam geliyor, aleyküm gelmiyor. Aleyküm geliyor, selam gelmiyor. Bazı bazı hiçbiri gelmiyor. Bunun sorunu ne yani? Çanak mı ya?
Bu sizin kendi tercihiniz olur. Onun için bir şey diyemem. Geçin ya da geçmeyin diyemem.
Kardeşim sen bunu güzelleştirecek bir şey söylesene ya. Şeyle et de, böyle et de, düzelt de ya. Hayret bir şey, oraya geç diyor ya. Hayret bir şey.
Ben oraya geçin demiyorum. Siz bilirsiniz diyorum.
Oraya geç dedim. Yalan konuşma, oraya geç dedim.